Erman abi, adamdaki rahatlığa bak. Memleketi birbirine kattı. Hala kumar oynuyor.
Hiç sorma kardeş. Zaten ben bunun abisine dayarım. Sen bana bırak.
Adamı da çok ezme abi. Abiyi biliyorsun.
Bakacağız, bakacağız. Kolay gelsin Şahin Efendi.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsunuz lan siz?
Otur.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kimsin lan sen?
Konuşma lan!
Abi ne yaptın ya? Şimdi kim taşıyacak bunu?
Çeto, Erman. Lan oğlum, siz hiç adam olmayacak mısınız? He? Ben nasıl konuşacağım şimdi bununla? Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Şahin, Şahin, ben sana serçe olma dedim. Şahin. Kaldırın şunu!
Abi, daha ödemeye günüm vardı, ne oluyor?
Kaldırın! Şahin. Süre doldu. Ben doldurdum. Ben sana dedim, o ekmeğe inkar etme. Abini kapımıza yolladın. Ne olacak şimdik?
Abi, ben kimseye bir şey söylemedim. Kimseyi de göndermedim buraya.
Ben sana demedim mi serçe olma diye? He? Serçe oldun Şahin. Nerede lan bunun arabası?
Aşağıda abi arabası.
Tamam. İlk taksiti aldık Şahin. Devamını unutma.
Abi, benim arabam daha fazla ediyor.
<laughs> Şahin, ben bir gecede her şeyimi kaybettim. Bak, buna iyi bak buna. Beş lirayla sokakta kaldım. Sen bunu da bulamayacaksın. Getirin şunu.
Şahin serçe peşinde, tırnağı kan içinde. Felek çarkın kırılsın, hak bunun neresinde? Hak bunun neresinde? Hak bunun neresinde? Şahinler serçe oldu.